İftar için geldik. Güzelce iftarımızı açtık.
Ramazan ayı geldi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi kent lokantaları da uygun fiyatlı ve sağlıklı menüleriyle vatandaşlara iftarda da kapılarını açıyor.
Sık sık geliyoruz buraya. Biz öyle geldik de yani iftar için de özel ayırmışlar. Herkesin de niyetini Allah kabul etsin.
1'den 6'ya kadar günlük yemek servisimiz devam ediyor. 6'da kapımızı iftara hazırlık için kapatıyoruz. 7'ye 10 kala tekrar açıyoruz. Ramazan ayı boyunca da yemeğimiz 7'ye 10 kaladan itibaren devam edecek.
Yemekler gayet çok güzeldi. Hizmeti de beğendik. Eşimle beraber iftarımızı açtık burada.
Aynı fiyat.
29 liradan devam ediyor. Sağ olsun, var olsunlar hepsine.
16 milyon için çalışıyoruz.